Malakan deyir ki, sənin neyin var? Deyirəm ki, mənim hər şeyim var. Malım, danam, param, pulum. Deyir, başqa neyin var? Deyirəm, heç daha yox. Deyir, məndən sorur. Deyir, sənin mərəyin var mı? Yox. Quyun var mı? Yox. Aşağı burada. Tuvaletin var mı? Yok. <laughs> Senin neyin var ki, hiçbir şeyin yok.
Eskilerden bahsedelim biraz.
Eski yani o da eski, çok eski.
Yokluk çektin mi?
Ha yokluk benim 1954'te babam öldü. Biz çocuk kaldık. Varımız var idi. Sahip olmadı. Oğul soyurdu. Sattı, soydu, aç kaldık. 12 sene el kapısında çoban nöker oldum. 12 yıl. 40 lira senelik. 100 lira, 200 lira, 500 lira. Böyle yaşadık. Çok kara gün gördüm, çok yoksulluk gördük. Babam ölenden sonra indi de Allah versin her şey var. Her şey var, tadı tuzu yok. Yemeğe koyurlar, kaşık alırsan tat yok. Tuz deyirsən, tuz qatır, tadı olmur. Tuzu qatmır, tadı olmur. Yaşantı yok, huzur yok. Ha bir de bunu diyeyim sana. <clears throat> 1964'te asker oldum. Askerlikten geldim. Anam hastaydı. Evlenmeye kalktım. Yazı kadar taş başına, arpa çarına yeğek gittim. Taş başına. Gittim yazı kadar yazdı bize kalem geldi. Bunun çok iyi yaşadık. Çok iyi yaşadık. Çok iyi yaşadık karıyla. 67'de geldi. Bugüne sen yaşadık. İyi, kötü, yoksulluk, zenginlik, fakirlik yaşadık. Çocuğumuz oldu. Törememiz oldu. İyi yaşadık. Bunun babası çok değerli bir aşık idi. Çok değerli bir aşık idi. Aşık, muhlis. Kendiliğinden Kur'an-ı Kerim okudu, kendiliğinden aşıklık yaptı. Kendiliğinden. Usta görmemek şartıyla. Böyle yaşadık, yaşayırıq, gördük. Askerimi yaptım, Sivas'ta yaptım.
Yaş kaç amca?
Yaş 1941 doğumluyum.
Halamla görücü usulü olarak mı evlendin yoksa?
Gittim baktım. Yazı kadar yazdı. Biz de aldık. 66'nın 67'de evlendik. Yaylada geldi gelin olarak. 6. ay 6. ayın 20. Neyse konuşamıyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Gülüyorum ya.
Sağ olasın.